Efendim herkese merhabalar. 24 Ağustos Pazar günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Gündemdeki başlıklar diyorum ama aslında bugün sadece bir konudan bahsedeceğim. Bu Evre Başak Clarke adında bir kızımız İngiltere'de vefat etti. Kanser hastasıymış. Ben konuyu gerçekten bilmiyordum, takip etmiyordum. Dönüp baktım etraflıca. Bu olay niye böylesine bir tepki çekti? Türkiye'nin içinde bulunduğu bu bölünmüşlük duygusu, yankı odaları, ötekileştirme, bu nefret kültürü, bu dil. Sonra karşıma bu Jahrein mi, Yahren mi neyse bir lavuk var. Çok özür diliyorum bu dili kullandığım için ama izleyince dayanamadım bu kelimeyi kullanmaya. Önce bir videoyu izleyin, sonra ben bir olayı anlatayım.
Arkadaşlar, Twitter şu anda bir dolandırıcılık hikayesiyle çalkalanıyor. Evre B. Clarke adında ya da Clark, yarı İngiliz, Türklerden aşırı nefret eden, Türklere Holocaust yapacaksın diyecek kadar. Hatta bir mekan açarsam ileride Türkler giremez, ben hariç diye tabelasına yazacağım şeklinde söylemleri olan bu Türk düşmanı, ırkçı faşist abla, son evre kanserim, ailemin yanına gitmem lazım, karaciğerlerim iflas ettiği için ilaç bile alamıyorum diyerekten GoFundMe açıyor. 250 bin pound'un üzerinde para topluyor. GoFundMe barı dolmasına rağmen almaya devam ediyor. Sonra doktor raporlarını, her şeyi siliyor. Hesabını kilitliyor. Defolup gidiyor. 15 milyon liralık vurgun yapıyor. Ve şu an ortalarda değil. Hiçbir yerde yok. Kimin arkadaşı ve kim hala savunuyor? Kazıklı Maria!
Şimdi bu çocuğun gerçek adı Ahmet Sonuç. 1988 doğumlu. Türk influencer, işte YouTuber, Twitcher, ne boksa. Bu 2024 yılında Eylül ayında Antalya'da gözaltına alındı. Müstehcenlik suçlamasıyla. İncel Sohbet Odası adında bir yerde işte Türk halkının genel ahlakına ve değer yargılarına son derece aykırı bir şekilde. Bu ve bunun gibiler Türkiye'de son yıllarda özellikle bu sosyal medya üzerinden <clears throat> muazzam bir nefret dili oluşturmaya başladılar. Sadece para kazanmak için, tık almak için böyle bir kimlik yaratıyorlar. Ve bunu TikTok'ta özellikle görebilirsiniz. İşte eşcinsel taklidi yapan bir takım gerizekalılar. Ne bileyim işte böyle tuhaf tuhaf videolar çekenler. Biraz daha bakınca bunlarla ilgili böyle onlarca, yüzlerce, hatta binlerce video var. Fakat bu ahlaksızlık maalesef, maalesef diyorum, Türkiye'de son yıllarda öyle bir boyuta geldi ki hep bu aynı yere geleceğim ama hani AK Parti'nin yarata geldiği Türkiye. Hani bu iktidar neydi? Muhafazakar, işte milliyetçi, Devlet Bahçeli'nin de ortaklığıyla beraber hani muhafazakar ve değerlerimize sahip çıkan bir iktidar, değil mi? Bu güruh aslında bakıyorum işte Türkiye'de siyasal İslam dediğimiz şeyi eğer temsil eden Necmettin Erbakan'sa onun temsil ettiği şey ve değerler bambaşka bir şeydi. Gerçekten hani mütedeyyin, hak nedir, hakkaniyet nedir, hani batı nedir, niye batıya karşıyız diyen ve özünde aslında milli değerlere sahip çıkan gerçekten yerli ve milli bir hareketti. Bu heyet, bu iktidar, yani 2000'li yıllar öncesinde işte Refah Partisi'nin belediyeleri almasıyla beraber muazzam bir şekilde iktidarın gücüyle de bir refaha, bir paraya kavuştular ve umurlarında olmadı. Hani parayı betona gömdüler. Bununla ilgili saatlerce konuşabiliriz. Türkiye ekonomisinin ne hale geldiğini, bugün doların 41 liraya geçmesi gibi. Böyle bir grafikle karşı karşıyayız. Fakat başka bir şey yarattılar bu adamlar. Önce kendi çocuklarını, sonra bu toplumun hem ırk bazında, hem din bazında, hem inanış bazında gençlerini zehirlediler. Ahlaksızlıkla zehirlediler. Şimdi bakıyorum bu hayatını kaybeden kızcağız Evre Başak Clarke yıllar önce bir takım tweetler atmış. Attığı tweetlerde işte Türkleri aşağılamış, onu yapmış, bunu yapmış. Bu yüzden de bunu linç ediyorlar. İşte İngiltere'ye gitmiş. İngiltere'de kanser olduğunu iddia etmiş. İşte bir İngilizle evlenmiş. Bak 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 rezalet ya. İngilizle nasıl evlenir bir Türk kızı? Arkasından işte kanser ayağına bir takım böyle internetten para toplayarak 120 milyon lira civarında ben Türkiye'ye dönmek istiyorum, ailemi görmek istiyorum diye. Sonra doktor raporlarını gizlemiş. Bak sen. Ondan sonra da ortadan kaybolmuş. Sırra kadem basmış. Yani bunlar derken bu ve bunun gibiler. Yahren, Jahren, ne de boksa kusura bakmayın söyleyemiyorum. Bunun gibilerin kurduğu bir dil var ve başka videolar da var. Onları paylaşmaya değer bile görmüyorum. Açıyor videoyu. Sevgili arkadaşlar, bugün size bu kızdan bahsedeceğim. İşte niye sen kalkıp da çocuğun için para topluyorsun? Bu paraları niye götürüyorsun? Her hastası olan, her çocuğu hasta olan, her kendi hasta olan para toplanır mı? Nereden çıktı bu? Ya yani bu Minguzzi cinayeti de aynı şey karşımıza çıktı biliyorsunuz. Ya öyle bir kitle oluştu ki hakikaten cahil, ahlaksız, namussuz, şerefsiz bir kitle oluştu karşımızda. Ve bu adamlar bence Türkiye'nin başındaki en büyük bela bu. Bu ve bunun gibiler. Mesele sadece kenarda kalmış alt sınıflar, alt kültürler, radikalleşen bir takım unsurlar, çeteleşen unsurlar. Bunlar bir vaka. Bir de bu şekilde sosyal medya üzerinden, özellikle TikTok üzerinden yürüyen, böyle bir büyüyen bir habis yapı var. Habis ya habis. Başka bir şey bulamıyorum. Ortaya ne çıktı? Kızcağız bugün vefat etti. Ailesi duyurdu. Yazılanlara bakıyorum. Hala inanmıyorlar. Yok diyorlar ya yalan, ölmedi o. <clears throat> Ve bunu şeye bağlıyorlar. Sen Türk düşmanı mısın kardeşim? Bu karı Türk düşmanıydı. Ya arkadaşlar, Bizim toprağımızda, bizim bu toprağın mayasında, kültüründe bir kere yani bir saygı vardır. Ötekine karşı bir saygı. Ben inanmıyorum. E tamam kardeşim, inanmayabilirsin. Ben kendi namazında niyazındayım. Ben şuyum. Sen neci olursan ol. İnsan olabiliyor musun? Bu topraklarda bir arada yaşamak için en temel mayamız, o amalgam, o çimentomuz bizim kardeşleşme duygusu. Bir arada olma duygusu. İhtiram içinde, saygı içinde, sevgi içinde bir arada olma duygusu. Bu mesele sadece burada ahlaksızlık yapmak da değil. Türkiye'nin temel dinamikleriyle oynamak. Ve AK Parti bu iklimi bizzat oluşturan bir zihniyettir. Bizzat oluşturan diyorum. Ha diyeceksiniz ki kardeşim ne yapsın, internetimi kapatsın, bilmem ne mi yapsın. Çok basit. Çok basit. Önce eğitim sistemi. Dün rakamlarını verdim. Bugün Türkiye'de iki çocuktan bir tanesi yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Gerçekten derin bir yoksulluk var. Yukarıki sınıflarda, yani o belli bir refah seviyesi üzerindekiler muazzam paralar harcayarak çocuklarını iyi okullarda okutuyorlar. Sonra da o çocuklar nereye kaçacağım diye bakıyor. Yabancı ülkelere gidiyorlar. Bu bir çöküş fotoğrafıdır ya. Türkiye'nin belki en önemli meselesi budur. Bu gençlerdir. Bu ve bunun gibi adamlardır. Yani bunlar böyle gözaltına alındığında süt dökmüş kediye dönüyorlar. O görüntüleri hatırlıyorsunuz. Ama bunlara ilişkin bir şey yapmak gerekiyor ya. Hakikaten bir şey yapmak gerekiyor. Bu bakıyorum bir nefret olgusu. Kız İstanbul'da Mimar Sinan'da okumuş. Mimar Sinan'daki o, ben de Mimar Sinan'lıyım. Mimar Sinan'da okuyan insanların, gençlerin kafa yapısı, dünyası, o estetik anlayışları, o güzellikleri, bunlar da nefret uyandırıyor. Çünkü bunlar da böyle bir kafa yok. Oturuyor kameranın karşısına semirmiş gibi ona salla, buna salla. Kaç kişi izledi, ne kadar para geldi. Geçen bir operasyon yapıldı. Operasyonda yakalanan heriflerin tiplerine, yaptıklarına, ettiklerine bakınca zaten anlıyorsun nasıl bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Ve şunu söyleyeyim. Evet, bu kız geçmişte bir takım tweetler atmış olabilir. Mesele bu değil. Abi kanser gibi bir hastalıkla mücadele ediyor. Yani bir kere yani ya ölümle karşı karşıya kalan bir insan var karşınızda. Biraz saygı. Biraz saygı. Sevmeyebilirsin ama saygı duy ya. Çocuğu var. Geçen gün karşıma çıktı. Bu Fatih Altaylı'nın kanalına Defne Samyeli çıktı. Bir konuşma yaptı. Dönüyor abi kadın. Defne Samyeli bu yollara nasıl geldi biliyor musunuz? Nasıl ana haber sundu Show TV'de biliyor musunuz siz? Ben size bir anlatayım. Bakın gençlere ne haltlar karıştırmış o. Abicim insanlar hayatında hata yapar. Çok sevdiğim bir laf vardır. İlk taşı günahsız olanınız atsın. En günahsız olanınız ilk taşı atsın.
Hangi birinizin hayatta hataları olmadı, gençlik hataları olmadı? Hala hata yapabilirsin. Ya bizim inandığımız değerler, İslamiyet dediğin şey. Mesele son ana kadar tövbe kapısı açıktır. Vazgeçersin, dersin ki ben büyük bir hata yapmışım. O gençlik hatasıydı. Veya geçen gün şöyle bir hata yaptım. Ağzımdan böyle bir çıktı. Özür dilerim. Neyse. Ama insan olmak sana o yetkiyi vermez. Vermez. Bu kızcağızın ne günahı var ya? Ortaya çıktı. Bu kadar laf ettiniz. Ve daha vahimi, aşağıda yazılan yorumlara bakıyorum. Hala hakaret, hala hakaret. Yok işte milliyetçiler bir tarafta, yok Kürtçüler bir tarafta, yok İslamcılar bir tarafta. Ulan ülkeyi ne hale getirdiniz ya? Hakikaten ne hale getirdiniz? Ve biz bunlarla nasıl başa çıkacağız? Nasıl düzelteceğiz? Borçlar ödenir. Bu ülkenin bu borçları ödenir. Osmanlı'nın borçlarını ödedi bu millet. Ama bakıyorum abi, yani eğitim hakikaten biz yani öyle bir kalkınma planı, öyle bir devrim gerekiyor ki artık. Zamanında Dücane Hoca'nın dediği gibi yani belki de çok sert bir şekilde bu Almanların Das Kultur dedikleri şekilde çok sert bir şekilde böyle bir tornadan geçirir gibi girmek gerekiyor. Yani ikinci Cumhuriyet, ikinci Cumhuriyet diyorlar ya, belki de bu AK Parti sonrası yapılması gereken şey gerçekten çok sert bir iklim oluşturmak. Bunu düşünüyorum. Başka yolu yok. Bunları adam edemezsiniz. Ha nasıl yapılacağını bilmiyorum. Burada faşizan bir dil kurmak da istemiyorum. Ama ya bunun başka yolu gözükmüyor. Bu adamları nasıl yola getireceğiz? Nasıl adam edeceğiz? Bunların çocukları, bu yeni doğan nesil nasıl bir gençlik haline geliyor? Geçen gün biriyle konuşuyoruz. Ya 90'lı yıllarda Pikachu vardı. Pikachu. Bugün o Pikachu ortaya çıktığında bugün Pikachu'yu izleyen kuşak 35'li yaşlarında. Ya Pikachu bir kelime ederdi. İşte böyle ne bileyim ateş saçıyor, bilmem ne yapıyor. Ama temel değeri hep arkadaşlık, dostluk, bilmem ne. Gülerdi insanlar. Yani bir serotonin toplumu vardı. Bugün bakıyorum bütün oyun dünyası, dünyada da böyle tamamen bir dopamin toplumu. Tamamen böyle bir yani rekabet, kırıcı bir rekabet ve savaşma, ötekileştirme, nefret olgusu. Ya bu iş hakikaten çok tehlikeli bir yere gidiyor. Yapay zeka ile beraber daha da tehlikeli bir yere gittiği inancındayım. Ama başa dönersek, konuyu dağıtmayayım. Bu Evre Başak Clarke'ın vefatı, tanımıyordum, inanın konuyu bilmiyordum. Oturup araştırınca dehşet fotoğrafıyla karşı karşıya kaldım. Ve bu bir kıvılcım gibi. Hakikaten böyle yani içimi yaktı ya kızın başına gelenler. Fotoğraflarına baktım. Bir de şu pisliklere baktım.
Ne bileyim abi, yani bugün belki siyaset miyaset bin tane şey konuşurduk. Bir sürü notum da vardı. Artık yarına kaldı. Kusura bakmayın. Pazar gününüzde de bu muhabbeti yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama bazen böyle dertleşiyorum. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Bu son zamanlarda arka arkaya o kadar çok güzel, kıymetli eleştiriler, yorumlar, destek mesajları geliyor ki ayrı ayrı teşekkür etmem imkansız ama hepinize toplu bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha teşekkür ediyorum. Hala umutsunuz. Yani bu insanların adlarını bilmediğim, belki adlarını yazdıkları, belki fotoğraflarını koydukları yüzlerce, binlerce yoruma baktığımda ya ben diyorum ki hala bu laflarımın bir karşılığı var. Bir yerlerde yankılanıyor. Yankılanıyor. Ve umudum bu. Bu toprağın mayasıdır. Başka bir şey değil. Ve bunu halledeceğimizi, bu pisliği, bu geldiğimiz noktayı, bu çirkinliği bir şekilde aşacağımızı düşünüyorum. İnancım tam. Yoksa konuşsak ne olur, konuşmasak ne olur? Çeker gidersin, uğraşmazsın, bana ne lan dersin. Diyemiyorum. Demeyeceğiz, dememeliyiz. Herkese mutlu bir akşam diliyorum efendim. Yarın görüşmek üzere inşallah.